Şimdi antik kentten çıktık. Su kemerlerine doğru gidiyoruz. Ee, surları göstermek istedim size. Bunlar sur kalıntıları. Şu anda bu gördükleriniz sur kalıntıları. Tabi zaman içerisinde harabe haline gelmiş. Çok da bir şey kalmamış. Bunlar tabii ki olduğundan daha büyük. Ama muhtemelen daha önce belirttiğim gibi tüm bu blokları söküp e, devşirme malzeme olarak başka yerde kullandılar. Bilmiyorum oradan görünüyor mu da. Mesela şu ileride, evet görünüyor sanırım. Latince bir yazı var. Yine hemen burada Latince yazılar var. Sık sık Latince yazılarla karşılaşabiliyoruz burada.
Antik kentten çıktıktan hemen sonra kemer kalıntıları olduğunu tahmin ettiğim kayalarıyla karşılaşıyoruz. Eğer bu kayalar tahmin ettiğim kalıntılarsa bir ucu Sultan Dağları'na, bir ucu da Psidia Antik Kenti'ne dayanıyor. Gerçekten muhteşem. Evet, belki bu kayalar günümüzde artık bir şey ifade etmiyor ancak o günün şartlarını düşününce insan bu yolu hayranlık ile izliyor.
Bu arada kemere doğru ilerlerken yani toprak yolda gidiyorum ama arada e, taş zemin çıkıyor karşıma. Belki o dönemde yapılmıştır. E, belki daha sonra yine işte kentteki taşları alıp devşirerek kullanmışlardır. O kısmı bilmiyorum.
Sonunda antik kentin oldukça ilerisinde ve gizli kalmış su kemerinin sağlam kalıntıları karşımıza çıkıyor.
Evet, şimdi su kemerine ulaştık. Ama ben biraz daha devam etmek istiyorum. Ee, devamında var mı çok merak ediyorum. Yani böyle bütün tanıtımlarda, araştırmalarda işte antik kentten bir buçuk kilometre ileride diye söylüyorlar ama çok merak ediyorum. Daha böyle hani biraz ilerleyip daha başka kalıntısı var mı diye görmek istiyorum, merak ediyorum bunu. Yok. İlerledim baktım ama en azından ben göremedim. Ana kaynağın olduğu yerde belki vardır. Onu da Sultan Dağları'ndan e, su çıktı denilen yerde e, yerden alıyorlarmış.
Şimdi tekrar bu su kemerinin oraya gidelim. Orayı daha yakından inceleyelim. Şu görünüşe bakar mısınız ya? Sanki Gandalf geliyor. Öyle bir güzellik.
Su kemerleri iki yüksek arazi arasında suyu taşımak amacıyla iki yükseltiyi birbirine bağlayan bir köprü olup suyun serbest olarak akışını sağlamak için yapılmış hassas bir eğimi olan mimari eserlerdir. Bilinen ilk örneği Asurlar'dadır. Asurların inşa ettiği su kemeri Irak Nineva'da milattan önce dört yüz doksanlı yıllarda yapılmış Helenistik dönem eseridir. İstanbul'da Bozdoğan kemeri geç Roma erken Hristiyanlık döneminde İmparator Hadrianus devri yani milattan sonra yüz on yedi yüz otuz sekiz yıllarına dayanan ve Trakya'dan getirilen su şebekesine bağlı yine en önemli eserlerdendir. Üzerinden su kanalı geçen ve kentlerin su ihtiyacını karşılayan bu köprüler su kemeri olarak bilinir. Su kemerleri Roma döneminden yaygınlaşmış olup Osmanlı ve Selçuklu'da sıklıkla kullanılmıştır. Su kemerlerindeki amaç yüksek bir noktada yer alan suların başka hiçbir araç kullanmadan sadece yapının ve arazinin eğimi kullanılarak şehrin su ihtiyacını karşılamaktır. Roma döneminde Pisidia Antiocheia'sının su ihtiyacını karşılamak için yapılan bu su kemerleri günümüzde Sultan Dağları'nda Su Çıktı ismiyle anılan su kaynağından getirilmektedir. Kemer yaklaşık on kilometre uzunluğundadır. Kemerlerin bu antik kentteki son durağı Nifeum denilen su dağıtım noktasıdır. Kemerlerin yüksekliği beş yedi metre arasında değişir. Ancak üst kısımdaki kanalis yani su kanalları tahrip olmuştur. Ele geçen eserlerden otuz santimetre çapında daire şeklinde bir kanal ile taşındığı düşünülmektedir. Milattan sonra birinci yüzyılda inşa edildiği düşünülür.
Ben şimdi böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ee, antik kente gelince lavanta gazozu var. Ee, kesinlikle için mükemmel bir şey. Bayıldım yani ki zaten Isparta, hani Isparta gününün haricinde e, lavanta da çok fazla kullanılmaya başlandı, üretilmeye başlandı. E, İlla duymuşsunuzdur işte Kuyucak'ta falan. E, bu antik kentte de lavanta gazozu satılıyormuş. Mükemmel bir şey, çok sevdim. Kesinlikle için, kesinlikle deneyin bunu. Şimdi Yalvaç Müzesi'ne geldik. Gelin birlikte Yalvaç Müzesi'ni gezelim.
Şimdi Yalvaç Müzesi'ne geldik. Oldukça ilginç bir müze. Antik kentten birçok taş veya heykel gibi kalıntılar burada yer alıyor. Küçük bir müze olmasına rağmen tarih severler için ilginç bir gezi olacağına eminim. Ancak burada yer alan bu kalıntıların birçoğunun bir tanıtım tabelası bulunmamakta. Böylesine özel bir müzede tanıtıcı levhaların kesinlikle daha fazla yer alması gerektiğini düşünmekteyim.
Şimdi bazı Latince eserlerin Türkçelerine bakalım. Pisidia'nın metropolisi, Antiokalıların ihtişamlı ve seçkin kolonisi, Claudio Seleukalıların kentinin seçkin ve temiz Homondiası, bu kentin onurseverliği için fiilen ve şeref payeleriyle daha işin başında gözle görülsün diye Homondia'ya yakışır bir heykelle dikti. Lucus'un oğlu iki kişilik kurul üyesi Drusus'un ikinci yılındaki komutanı iki kişilik kurul üyesi Sergia sülalesinden Set Attius Pescennius. Karar ve Halk Meclisleri, dördüncü Flavia Felix ve ikinci Italica Lejyonlarının başhekimi, hazinedar, çarşı yöneticisi, en önde gelen yönetici, barış sağlayan ve tanrı Asklepios'un ömür boyu rahibi Lucius Hortensius'u onurlandırdı. Başrahip üçüncü kez konsül, beşinci kez halk gücünü almış vatanın babası Tiberius Claudius Caesar Augustus Germanicus'la onun emniyeti ve Britanya zaferi için üç kez iki kişilik kurul üyesi Rahip üçüncü Fulminata Lejyonu'nun komutanı, Bosporus kıtası komutanı ve altı kez istihkam komutanlığı yapan Gaius Caristanius Fronto Cassianus Iulius kendi çocuklarıyla beraber adak olarak üstlenmiş olduğu bir heykel ile gençlik oyunlarını, kurbanları ve hayvan avı gösterisini yerine getirdi.
Şimdi burada antik kent içerisinde yer alan Augustus Tapınağı'nın bir maketini görüyoruz. Kayalara oyulmuş bu yerin tam ortasında yine ana kayadan oluşan tapınak, önündeki klasik Roma sütunları ve gerisindeki sergi alanını görüyoruz. Bu tapınağın şu anki halini görmek isterseniz yukarıdaki butondan Psidia Antik Kenti'nin birinci bölümüne gidebilirsiniz. Artık müzeden çıktık ve Yalvaç'ın daha farklı bir noktasına doğru ilerliyoruz.
Yalvaç Anlatan Meydanı'na geldik. Yalvaç Anlatan Meydanı e, Yalvaç ilçesinin tam merkezinde, çarşısında yer alıyor. Böyle e, küçük bir yer, fotoğraflarla falan Yalvaç'ın kısa kısa tarihini bizlere veriyor burası. Şöyle girişten itibaren yavaşça bir bakmaya başlayalım. Öncelikle Yalvaç Müzesi'ni vermiş bize. Yalvaç Müzesi'ni tanıtmış. Devamında şöyle ilerliyoruz. Hemen kutsal alanını vermiş. Burası da e, Antiocheia'nın beş kilometre güneydoğusunda. Ben ne yazık ki oraya gidemedim. Fırsat bulamadım oraya gitmeye. Devam edelim. Şimdi burada bir de Miryakefalon Savaşı'nı anlatıyor. Miryakefalon Savaşı da bin yedi yüz yetmiş altıda e, Yalvaç çevresinde yapıldığı tahmin ediliyor. Sultan Dağı geçidinde e, bu savaşın gerçekleştiği düşünülüyormuş. E, bunun hakkında da bir e, tanıtım tabelası var. Antiocheia'nın bir tanıtım tabelası. Yine Antiocheia'da Batı Kapısı'nı ve tiyatroyu anlatıyor. Evet, burada Augustus Tapınağı. Burada bir Yalvaç Bey hakkında tabela var. Çınaraltı'nın tarihi var şurada. Evet, böyle. Son olarak da girişin tam karşısında Mustafa Kemal Atatürk yer alıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Onun altında da Atatürk'ün bir sözü yer alıyor. Çalışmadan, öğrenmeden, yorulmadan rahat yaşamayı alışkanlık haline getirmiş milletler önce haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini ve sonra da istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Mustafa Kemal Atatürk. Son olarak şimdi Devlet Han Camisi'ne geldik. Devlet Han Camisi ikinci. Kılıç Arslan'ın kardeşi Devlet Han tarafından yapılmış. Ee, yapımında antik kentten alınan devşirme taşların kullanıldığı söyleniyor.
Psidia Antik Kenti gezimizi artık Yalvaç'ta bulunan Devlet Han Camii ile noktalıyoruz. Buraya gelmemizin sebebi Devlet Han Camisi'nin antik kentten getirilen devşirme taşlar ile yapılmış olmasıdır. Öyle ki bu caminin mimarisinde Latince yazılı taşları görebiliyoruz. Antik kent o dönem artık neredeyse tamamen harabeye döndüğü için burada yer alan dayanıklı taşlar başka eserlerin yapımında kullanılıyordu. Devlet Han Camii de işte bunun tam bir örneği olarak karşımızda durmaktadır.
Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer e, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. E, gelişebilmem için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.